Selamun aleyküm arkadaşlar.
Başlattı sonra.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız Allah'a çok şükür bizler de iyi.
Dur annem gelse buna da şey etme.
Değil mi? Vallahi divana dururum.
Böyle boynumuz boğazımız.
Vallahi. Bugün de Ayşe GÖRÜMCEMİN ekmeğini yapıyor arkadaşlar. Buyurun gelin hep beraber börek yiyelim. Patates, soğan, yumurta, peynir. Ayşe nasıl bakar bak.
Ben bu, o, şey bu kimin ya kız?
Me Ayhan'ın Medine'nin.
Hacerciğimin.
Melisa'nın.
Ekmeğim de pek güzel oluyor arkadaşlar. Ellerine sağlık. Hanımlar siz de selam verin.
Selamünaleyküm. Yorayım Allah. Ben çok yorgunum. Ben bitkinim.
Niye bitkinsin?
Hayat beni çok yordu.
Az orada kuzum dedin, ay, Mustafa kuzum dedi.
Kız ver kız onu bana.
Hayat beni çok yordu.
Adına birini versen.
Ne?
Çevirdi.
Niye? Topun aşağı gelirsen ben de
Ay!
Amanım.
Kuzumdan neyim ne olur kız? Siz de söyle.
Nereden çevir kız?
Söyleyemeyiz anam biz evvel.
Anam şuna bir uğrayıverin de ne yapayım? Kaynanamın yüzünü çimçikler çimçikler yordu.
<laughs> Yok mu Uğur'a? Dur da getireyim.
Vallahi yok.
Var mı bir kız en azından?
Bak hele. Şöyle bir itiyor.
Ne istiyorsun?
Şunun da hiç bezesi yokmuş. Herhalde böreklik yapmış.
Hakan şu andan bu yana akmış gelmişsin.
Benim burası pişti mi?
Şu paşamın böreği pişti mi babaannesi?
Verme verme gel. Pişti pişti.
Sağ ol.
Lan hep mi götüreceksin?
Bir ya
Anne onu böyle ver bir.
Dur.
Eymen bu.
Dur oğlum dur. Dur herimin adı da ağzımın tadı al oğlum al.
Kurumuş iyi yüzü.
Büyük atlar küçük olan kuzuma.
Aşırı gene bize geldiydin ya yazdık.
He.
E ben e biz de evde babaannem dedi ki yatsaydı diye ben görerdim burada.
He.
Çocuklar.
Öyle mi diyor Esra? Şu elinizdekileri yedin de çayımızı içelim haydin.
Evet arkadaşlar.
Medine'm de çay getirdi arkadaşlar.
Çaylarımız da geldi.
Ben gel şuna bir börek git.
Komşular.
Bunu şeyin verin.
Ayşe görümcem bakıyor bize bakıyor.
İkimiz bir ortak yiyelim. Bir tane elinden iç elinden.
Çay bir yandan, kahve bir
Ekmek de ayrı ekmek
Çay,
yandan, kola bir
ekmek.
çay içme.
yandan.
Tatlı bir taraftandı.
Tatlımız bir yandan.
Hemen
Türk kahvesiyle tatlıdan sonra gelecek.
İkimiz bölüşelim.
Ha?
He, Volkan'ın
Aha. Hadi bana şunu sal yavrum.
akşam sütlü baklava aldı geldi Volkan'ın işte.
Ha?
Bir kilo.
Kaçırdın, hamur tutmaya gelseydin yerdin.
Yok kız koyduk ya kayfelerin yanına.
Sen şurada bazıyı niye buraya koydun yavrum? Kurudun kurudun.
Bizim ağacın yanına koydunuz mu?
He, akşam kayfelerin yanına koyduk.
Gelmeyenler kaçırdı. Tülay yenge yedi, Hacı yenge, kaynanam yedi hep, hep yedik.
Siz gelmediniz ki biz ya akşam.
O zaman biz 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 mi yemedik?
Beziye gelenler yedi.
Hakkı üçümüz kaldık. Sen.
İster yiyin ister yemeyin. Akşam Volkan Palmiye'ye şey sürürdü taksiye. İki kola, bir sarı bir kara.
Anne kurtar beni.
Düşürüp niye gitmedi?
Ondan gelip bir pasta. Alan ne dedi?
Allah razı olsun.
Şeydi ya.
Allah birini bin.
Kış gelir bir de kışlık.
Sen telliğini niye attın da tandırın içine?
Orta, orta peki.
Bir şey yırtıldı koptu gelkene.
He.
Ama sen benden ondan ne istedin sabahına telliyi?
Bak hele aşure.
He.
Hacı ayakkabını sakla ortaya koy dedim unutmayayım diye unutmuşsun bu arada.
Orta.
Onda oğlum dedi ki anne dedi niye şey diyorsun
Telliyi mi?
He.
Olsun.
yırtılsın dedi Mustafa'ya gir.
Unutmuşsun vallahi ortaya koy dedim.
Bir yazlık al bir kışlık al dedi.
He.
Orta pekiden.
Eğer ayakkabı giymezsen bot al şu şey, fermanlı botlardan dedi.
Ökçeyle, tık tıklı.
Evet.
O zaman pantol giymen gerekiyor.
He kışın şey düşme kışın dedi. Giysinden al da dedi.
Orta.
Karda öyle ya gezmeye giderken.
Öyle, öyle demedi, öyle demedi. Orta pekiden aldı, orta pekiden aldı.
İşte ondan bir ayakkabı alacağım.
Hadi ben geç ekmek burada şey diyor, tabii.
Ne olayım anam, daha yeni kalktı.
Bak hele çay mı içeceğiniz, gidiyor
Şu
Gördün mü oğlum?
musunuz?
itmeyin gari, ellerinizdekini bırakın da.
Bir yumurtayı bir getirin de şu hayırlı sen şu böreğe bir diyeyim aşağı aşağı.
Çayınızı için.
Şunu kenarına ıcıkla aşağıda yağla şöyle yumurtayı şöyle yiyip
Git Fadime yengene ver. Fadime yengene ver.
Şu börek kimin şu?
yağla ben bir anam bir.
Allah'ım çok şükür.
Şu annemin pişirdiği ekmeğe bir bakın arkadaşlar.
Anne.
Elde edilen ekmek vallahi çok güzel olur. Şahane. Hazır ekmekten ne iyi olur.
Ya hazır ekmek lavaş gibi oluyor hi.
Ne olacak mecbur yarın gidemez oldum mu diye alınacak.
Ne
Bir orayı
Böyle
öğreteceğim?
Hatice.
kuvvetimizle duracak değilik ya.
Hatice.
He?
Yarın gidelim.
Tabii tabii.
Ekmeğe biraz açın yarım. Şu ekmek mi şepe
Ne?
Onun hiç bezisi var mı aşırı
mi?
Bazı küçük.
yenge?
Eh.
Onun hiç bezisi var mı?
Ne yapsın Fatma yenge?
Bezi yok ki bunun.
O şepeden itmişsin onu.
Azıcık açın işte.
Böreklikten kız bezisi yok onun.
Fatma yenge ne diyorsun kız?
Ey annem.
Parayı götüreyim mi?
Yo paşa.
O yarın gidelim seslenme sen.
Bu da kolay getireyim mi diye.
Yok oğlum bir çay içecek koladan sonra.
<laughs>
Sonra şey diyeceğiz.
Yağ yok mu şunun ucundan yağla dedim.
Sen kocan yine gel sen tatarını sen ben sen sen ya sana çeviririm.
Melisa yağı getir hele kızım.
Çevire çevire bir desi derik ikimiz. Sen bize bir gün de bize gelin bize gidelim gidelim tamam bir de bir
Dur, ne geliyor?
Ama yaşlanmaya zaten kalmadık.
desi yapalım.
Ne yaşıyorsun İlkim?
Yarın ölürüz.
Ama beş gün yatak, dört gün, altıncı gün toprak.
Benim annem altmış iki yaşında öldü. Babam elli beş.
Beni kabul etmez misiniz o zaman
Babama çektiyse
El, elli
çevirgeye kız?
iki sene kaldı.
beşte de babam.
Kabul etmez misiniz?
Ne?
<laughs> Beni kabul etmez misiniz?
Anne.
Gideriz gideriz. Sen de sana da peki.
Sen de git koyulun kabul etsin.
Anne bana da ya.
Annem.
Duran abimi al götür git buradan.
Yok canım, komşum gider işte, komşum var.
Annem de altmış beş yaşında.
Ne o?
Görüyor musun?
Aa, sen niye?
Gitmeyen mi kız?
Git git.
Ben imam kızım şu size ettik ya.
Ama
Gideriz, hep giderim
He,
anam da
anam, giderim.
beraberce değil mi?
ölürse yolum kesilir.
Çal Melisa şuradan yağ çalacak.
Sen niye yemiyorsun?
Komşum var.
Yok annem benim.
Ayşe hadi doldur da durmayalım.
Tamam.
Milyar dursun da biz durmayalım. Ayşe'lim, Ayşe.
Daha bazlama edeceğim haydi.
Ha bazlama olacak, ekmek var bir sürü.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yemeğe kalkacak. Ellerindeki son bezileri diyorlar. Daha ekmeğimiz bitmedi de.
Ben de pişireceğim.
Akkız yengem de pişiriyor.
Tel telde oynuyor.
Maşallah elinden her zanaat geliyor.
Tel telde oynuyorum. Diyor.
Vallahi. Geç. Hı.
Bir Hatice yenge.
Hakkı şey şunu al kız.
Hacer bir.
Bir.
Ekmeğe de iyi oluyor. Allah ağız tadıyla yedirsin inşallah herkese.
Amin. Cümlemizin
Bize misafir geldi.
He.
Şimdi kalkmış olacaktın iyi ekmekten.
Eyvallah Allah'ım.
Komşuya gelmiş. Ne bileyim ben komşuya gelen misafiri.
Komşu kim kız?
Otur da ekmeğini ye.
Yeni komşu. Pek uğralı.
Hani ya kız?
Yapmam.
Hatice'nin erkenden kalkayım da oturayım.
Hani uğra yok. Altın artık şura diyemiş herhalde.
<coughs>
İyi ekmek kız iyi. Mana bulma.
Yaşımız.
Ben pişirici olsam sizi ben çok şey derim, tazillerim de.
Yaşımış battaniyede. Maalesef de. Minderlerinizi alaydınız altınıza. Size evden şey getirsin halı flex'i.
Maalesef.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yemeğimizi yiyelim.
Ekmeğimi de pişirmişim.
Devam ki.
Ha. İzleyicilerim, ekmeğimi de pişirdim. Çiğ köfte mi?
Bunlar da ekmekçilerimiz.
Sulu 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 sulu.
Ay neler pişirmiş bakalım be bizim görümcecik.
Ben yilek nerede ki bu?
İçeride olabilir. Vallahi yemeğinizde yağlı, tüllü, sulu yumurta, domates salatası, kavun, <laughs> dolma.
Yağlı mı? Ay. Pırasa yok mu?
Akşam iyi pırasa getirdiydin.
Gelin bakalım.
Gelin.
Çorbalı çorbalı konuşalım.
İçiniz yumuşasın.
Kim o kız? Aa diyen.
Ay, torunun.
Aa diyor. Hacer azıcık öte git. Beni kıstırma. Tahtada kıstırdıkları gibi sen de burada kıstırma.
Merhaba arkadaşlar. Biz ekmekten kalktık yeni. Onda şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar börek getirdim. Patates böreği ama soğanla patates. Onda Ramazan çay koymuş arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Çayla karnımızı burnumuzu doyuralım. Yiyelim içelim. Vallahi çok yoruldum. Hiç tapın takatım kalmadı. Bir de misafirim geldi arkadaşlar. Onlara da çay yaptım ama çay yaptım. Çay yapmadım, kola yaptım. Kahve yaptım. Kahveyi önden içtiler.
Kolay, kolay nasıl yapıyor?
Kolayla böreğiyle de kolayla da börek yediler. Onlar yediler gittiler canlarım. Çok durmadılar, işim vardı. Gerçekten de ekmek de yedim. Misafirlerimi ağırlayacağım kadar müsaade aldım. Ay pek yoruldum pek.
Açılmadı ekmek. Kendini bir türlü salmadı. Onu da ekmekten kalktık canlar da. Böyle yana çayımızı içelim. Ramazan geldi zaten işten erken geldi bugün. Kim o duran? Ne diyelim o zaman arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda, vloglarımızda görüşmek üzere. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı hafta sonları.
Aldım orada.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba.
İnşallah iyisinizdir. Görmüş olduğunuz gibi izleyicilerim, yurt dışından takipçilerim gelmiş. Onu da ekmek yapıyorduk. Börek yaptırdım. Kolayla, kahveyle yedik, içtik.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık canım.
Sağ olun, afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk canım.
Teşekkür ederiz.
Ben de çok izliyorum e, Hacer'imi, yurt dışından geldim.
Hoş geldiniz.
Merak ettim bir göreyim dedim. Hepsini dolandık, bir tek Hacer evde bulduk. Hepsini e, göre, görmek istedim ama nasip
Nasip.
Nasip, nasip.
Hacer'e e, geldi. İnşallah, yani inşallah bir dahakine de onları görmek isterim.
İnşallah. Biz de sizleri bekleriz inşallah.
E, sağ olsun.
İnşallah yolumuz düşerse gerçekten.
Sivas'a bekleriz inşallah bizler de sizleri.
Sağ olsun Hacer'im bizi güzel ağırladı. Allah gönlüne kalbine göre versin.
Ellerinize sağlık.
Ellerine sağlık. Çok memnun oldum.
Misafirperverliğiniz falan maşallah.
Zaten çok izliyordum.
Çok teşekkür ederiz.
Vallahi buyurun gelin, kapımız her zaman açık.
Aynı kendi köyüm gibi, evim gibi hep izleyerek ben de buralı oldum.
Vallahi zaten kendi eviniz gibi hissedin.
İnan.
Öyle hissetmezseniz zaten olmaz.
Hepimiz Allah iyilerine karşılaştırsın.
Amin
Tabii tabii
Hepimizi.
amin.
tabii.
Allah razı olsun.
Gerçekten yani insan kendi evi gibi hissetmedi mi orada diken üstünde oturur.
He, biz Sivas'ta kalıyoruz.
Evet.
Yurt dışından geldik.
Ee, izine geldiniz.
Buraya da bir yüzüğümüz oldu işte, oğluma yüzük taktık. Aniden.
Buradaki oturan abiye mi taktınız?
He,
Evet oğlumuz.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Rabbim inşallah
aniden karar verdik.
Allah başa kadar gönendirsin.
sonuna kadar götürür inşallah.
Amin. İnşallah teyze, Allah razı olsun.
Amin canım benim. Amin amin.
İnşallah.
Darısı seninkiler olsun inşallah.
Amin inşallah da daha küçükler.
<laughs> Büyüyor.
<laughs>
<laughs> Ben de Sivas'a beklerim sizi.
Evet, bizler de bekleriz inşallah.
Çok memnun olduk.
İnşallah keşke yolumuz düşse de gelsek.
İnşallah, inşallah bekleriz.
Vallahi inşallah düşer.
Biz de öyle diyorduk ama işte e, yani nereden aynen.
Nereden bileceğim buraya geleceğinizi.
Yolumuz düşüyor.
Evet, bir şey vesile oluyor işte, birbirimizi
Evet.
Yiyeceğimiz ekmek su varmış burada.
gördük.
Evet, evet.
Yiyeceğimiz ekmek varmış demek ki.
Şeyler bahane oldu yani.
Her zaman buyurun gelin, kapımız açık. İyilerine
Çok teşekkür ederiz. Rabbim
Amin amin.
karşılaştırsın Allah.
razı olsun inşallah sizden.
Siz de çok iyisiniz.
Siz
Amin.
Ben hep izliyorum ya.
de buyurun.
Sanki.
Hepimiz bir aile olduk.
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
Evet,
Aynen öyle.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun teyze.
Aynen aynen.
Ay,
Bak Uzun ömürler versin.
Çok
Çok büyük bir aile olduk gerçekten.
Tabii vallahi bak.
Hani ben böyle gördükçe geldikçe çok mutlu oluyorum. İnan vallaha.
İzliyorum izliyorum. İnşallah daha yükselin, daha iyi olun.
İnsan daha bir duygulanıyor yani böyle izleyicileri gelince sevilen birisinin ta evine kadar gelmesi.
Ya izleyenler de çok memnun kalıyor.
Evet.
Seni çok seviyorlar.
Seviyorlar. Allah razı olsun hepsinden.
Dua ediyorlar. Hepsi de dua ediyor sanki.
Biz de onları sizleri seviyor hepinizi, çoluğunuzu,
İnan ki bak.
Teşekkür ederiz teyze.
çocuğunuzu, kendinizi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben çok zor şartlarda geldim buraya.
Biliyorum Hacer'im seni biliyorum ben. Ben ne zaman açtın açalı izliyorum ben seni. Herkese de bütün adını şey yaptım.
Rabbim inşallah gülerek
YouTube'unu.
Sağ olun, Allah razı olsun.
oturmayı nasip etsin.
Amin inşallah.
Ee, çok yoruldular ama buraya yapılınca.
Evet. Olsun değilmiş ama çok güzel olmuş.
Ya tertemiz güle güle oturun. Allah'ım daha iyilerine nasip etsin
Hep senin baksana.
Evet.
canım seni.
Daha iyileri artık çocuklarımızın olsun inşallah.
Amin.
He.
İnşallah, inşallah.
Vallahi.
Kızım şeyimiz de çoğdu da işte müş, bacılarım, kardeşlerim imza atmadı. Ben de mecbur kaldım burayı bunlara münasip gördüm. Hem de yanıma geldiler.
İyi yapmışsın teyze.
He he yanında.
Hem sana yoldaş olmuş.
Ee, bana da gece gündüz sahip olsunlar diye.
Evet.
He he.
İyi yapmışsın vallahi. Rabbim inşallah ayağını taşa değdirmesin.
Vallahi kızım ne yapayım, benim elimden bu geldi.
Gerçekten arsa çoktu da bir bölüşmeye gidiyorlar.
İyi yapmışsın.
Birbirlerini kıyarak geliyorlar.
He he.
Gömüş oluyor, çekiş oluyor, bölüşemedik.
İşte bölüşürse yerleri var yapmaya da bölüşmedikler için.
Çok var çok. Şöyle düze otur abi, dizlerin
Yok.
Sen oturun da şöyle oturun.
ağrımasın.
Ben de iyiyim. Paşa gel.
Pek de çok değildi de kız çok bir ev yerimiz vardı.
<laughs>
Ben bir cigara içeyim.
Ya ya ya.
Şurada iç oğlum, şurada için, şurada.
Sigara içmeden nerede? Burada mı?
Evet.
Yok ya, sizi rahatsız ederiz ya.
Olsun olsun, ne olacak?
Olmaz olmaz.
Olsun dışarıda içsin.
Bu bey de senin eşin oluyor herhalde.
E, o onun eşi, bu benim eşim.
Evet, benim eşim oluyor. Biz de ikimiz Sivas'ta yaşıyoruz.
Ee,
E,
Güzel çiftlik tarzı bizim de bir yerimiz var. Biz de orada karı koca aynı çiftçilikle uğraşıyoruz biz de.
çiftçilikle uğraşmak gerçekten iyi.
Yani ekiyoruz. Ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm
İnsanın kafası dağılıyor.
Kendi,
ama burayı değişmemiş bir yere.
kendi işin gibi yok. Dinenin oturun, şeyini yapan, zevkini yapan, kalkan bir işini görün.
Aynen öyle. Elin işinde yapamıyorsun. Evet. Evet teyze.
İlim işinde çalışma zor.
Evet teyze. Yok çok şükür Rabbim bin kere razı olsun.
Vallahi biz de biz de çiftçiydik de ince
İyiyiz biz.
Böyle tutarım işte.
evde sıkıldık kaldık.
buradan bütün
Kimse yok, adam öldü.
Evet doğru.
akrabalarıma, bizi izleyenlere selam
Ya
İyiyiz biz çok şükür teyze.
ediyorum.
<laughs>
Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin
Allah daha daha iyilik versin size.
Amin inşallah teyze.
ellerinden. Kızım Ebru'ya, gelinim Aylin'e, oğlum Mustafa'ya, ablalarım hangi birini sayayım kalabalık,
Rabbim razı olsun.
<laughs> Hepsini.
onları buradan öpüyorum hepsini. Allah'a emanet diyorum. Şimdi beni şaşırır bizimkiler, hiç kimsenin haberi yoktu burada olduğumuzda.
Sürpriz oldu.
Sürpriz oldu bugün buradan bizim.
Bugünkü başlığımın adı sürpriz misafirlerim.
Evet.
<laughs>
Annem Demirci koyu nereden bilmiş de gitmiş.
Vallahi.
Şey biliyor, izliyorum ya.
İşte nasip kısmet. Ben kaldırırım ablam, sen otur.
Otur kızım, otur sen.
He diyorlar ki işi nasıl bitiriyorsun sen bunlara bakmayla diyorlar. <laughs> Diyorum ki akşam olunca diyorum her iş bitince oturuyorum, açıyorum, herkesi şeyden geçiriyorum.
Sırayla bakıyorum ne.
Hepsine de bakıyorum. Çok seviyorum, bana huzur veriyorsunuz inan ki bak.
Allah razı olsun.
Ben de buralarda yaşıyorum. Ben köylüyüm. Yurt dışındayım ama ben köy hayatını çok seviyorum.
Doğru.
Benim kendim orada, aklım buralarda, köylerde yani.
Koy hayatı iyidir ya. Ben de oralarda duramadım.
Çok güzel.
İyi koy da tam bir yaşanacak iller işte adamın vatanı olunca duramıyor.
Ya he he sen gidince ben çok üzüldüm.
Ya nasıl ağlaştık giderken, nasıl bir ölü kalkmış gibi aynı.
Kızlar he he. Vedalaştığımız öyle inan ki bak.
Ya izlediniz mi bizi?
Hep izliyorum ben izliyorum. He. Hele senin kızlar nasıl ağladılar sen de diyerek. Sarıldın ay.
Bayram geliyor, çocuklar nereye birikecek? Baba yok, ana gidiyor.
Ya ya. Önce şey gittin herhalde, Fransa'ya mı gittin? Sonra Hollanda'ya geçtin kızın yanına. Nerede oturuyor Hollanda'da? Biliyor musun?
Vallahi ne bileyim, çarşının ortası.
Yok yok. Yana durduğu yerin adı ne yana?
Sitenin.
Bilemiyorum ki.
Ha?
Sitenin mi?
Bilmiyorum ki vallahi.
Anlattı da unuttum gittim, kafam mı var?
He he he. Olur bir sürü şey var, şehir var yani.
Yedi tane çocuk, hangi birisine kafayı takacak?
Ya.
Neyse arkadaşlar, izleyicilerimizle bir sohbetimize devam edelim.
Oldu canım.
Sonra görüşürüz.
Oldu canım. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay size.
Aziz Allah, şefaati ya Resulullah. Akşam ezanımız okundu arkadaşlar. Ramazan geldi, telefon açtı. Yemeğe hazırla geliyorum diye. Onlara bir yemeğe hazırlayayım. Çaylarını da demleyeyim arkadaşlar. Çaylarını da koydum.
Biliyorsunuz fasulye pişirdim. Ahpakla. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tane tane pirinç pilavın buharı üzerinde. Durana çöpü döktürdüm geldim. Çöp bayağı dolmuştu arkadaşlar. Küçük olduğundan hemen canınız doluyor. Bunlar da kayınvalidedeydi. Bunları da aldım. Aldırttım Duran'a. Yemeklerimi, tabaklarımı hazırladım oraya. Ekmek vardı hey Duran. Hele ben bugün hiç ekmek yemedim ki. Ben kahvaltı da yapmadım misafirine ne yediysem. Öyle arkadaşlar. İnsan yalnız oldu mu bir de yorgun oldu mu canı istemiyor. Bayağı da yorgundum. Dün de ekmek yaptım biliyorsunuz. İnsan yorgun olunca canı yemek bile istemiyor. Onda bugün akşama bir fasulye pişirdim. Pirinç pilavı. Yanına bir de domates, aman domates demiştim, soğan keserik. Onunla bal gibi gider. Neyse arkadaşlar, biraz sonra Ramazan gelir. Soframı hazırlarken de görüşürüz.